Volkan salyangozu. Volkan salyangozu şüphesiz tüm dünyadaki en dayanıklı gastropoddur. Bu salyangoz yanardağda yaşamak için doğmuş resmen. Demir zırhları andıran siyah bir kabuğu var ve Hint Okyanusu'ndaki hidrotermal bacaların ölümcül ortamında büyüyor. Volkan salyangozu en sıcak sualtı volkanik bacalarının en derin kısımlarında yaşar. Kabuğu saf demir sülfürden yapılmıştır ve onu içinde yaşadığı olağanüstü ısıdan korur. Tarihte ilk kez bilim insanları kısa bir süre önce gastropodun tüm genomunu dizilemiştir. Bu başından sonuna kadar bilimsel bir atılım olmuştur. Bu salyangoz ilk olarak 2001 yılında yaklaşık 2,5 kilometre derinlikte Orta Hint sırtının derin hidrotermal havalandırma alanlarında keşfedilmiştir. 10 yılı aşkın bir süre sonra 2015 yılında resmi olarak bir cins ve tür olarak kabul edilmiştir. Ardından 2020'de bilim insanları salyangozun sıcaklığın 399 dereceye kadar ulaştığı böylesine zorlu bir ortamda nasıl hayatta kaldığını anlamak için genomunu deşifre etmiştir. Bilim insanlarının bulduğu şey salyangozun MTP9 adlı çok önemli bir gene sahip olduğudur. Bu gen sıcak ortamdaki demir iyonları salyangozun pullarında doğal olarak yetişen sülfürle tepkimeye girdiğinde salyangozun canlı canlı haşlanmasını önleyen zırhı oluşturmasını sağlamaktadır.